Lan.
<laughs>
Ay bu sefer yanımdaki Hamza başlayacak. Hadi başla başla.
Yok yok.
Bu sefer sen giriş yap hadi hadi.
Tamam.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar, bugün geometrikle ilgili bir oyun oynuyoruz. Başlayalım isterseniz. Başlatan oyunu başlatamıyorum.
Evet.
Çok kötüyüm. <laughs>
Oynayabiliyor ama öğrettim biraz.
Aa! Aa!
Evet arkadaşlar, yanında bir de yanında Hamza var gördüğünüz gibi.
Mal. <laughs>
Hatta video çekiyor şu anda. Aslında sıra sıra oynayacağız ama ben arada sıra alacağım. Hamza istediği gibi oynasın.
Aa.
Bu video şu anda Hamza'ya özel çekildi. <laughs> Şaka şaka öyle söylüyoruz.
Hayır.
Ama sen oyna çoğunlukla. Bir kere senin çektiğini görsünler.
Arkadaşlar ilk video. Aha geçtim az önce öldüm yer.
Dur, yukarıda iğne var.
Aa!
<laughs>
Al sen oyna.
Sen bunu da oyna.
Hemen direkt yanarım. Aa! Al lan şunu. Yolu.
Tamam. Lan lan lan. Ne oluyor? Ne oldu lan?
Aa, götüm.
Hadi başlıyoruz.
Götüm götüm.
3, 2, 1 başladık. Ben bu oyunu... Ya dur dur. En başta. Ben bu oyunun prosu oldum. Siz de konuşun. Of az kaldı dikine değiyordum.
Ha bak ben buraya gelemedim ya. O kendi ölmesem buraya geleceğim.
Tamam.
Ama sen alışkın. Arkadaşlar videoya 10 like. <laughs>
Gelmiyor çünkü, evet. Tamam.
Benim şerefime. Dur dur.
Hayır ya. Üf, tamam al Hamza. Sen Hamza.
Bekle.
Bir süre Hamza size konuşsun. Ben 2-3 sürelik yoktum.
Ya.
Siz çek Hamza'yla şu an.
Ya. Sinirim bozuldu. Örümcek olan bir yerdeyiz. Yani götüme girer. Tövbe tövbe. Ay. Ama ben ne iğrenç oldum. Ya. Arkadaşlar bu videoyu izlemeyin. <laughs> Ya.
Ve arkadaşlar videoyu sence nerede çekiyoruz?
Domatesde.
Hadi de.
Neydi bahçede.
Bas. Başta çekiyoruz.
Ay. Ben bir daha konuşmuyorum küsüm. Ya. Aa.
<laughs>
Yeter lan.
Ya dibinde ölüyor. Anan tövbe tövbe. Ya oğlum. Ya. Ya sabır. Ya. Abi ona bilerek nasıl ölüyorum ya? Ya al şunu ya.
Hayır hayır, sıra sende.
Nereye gidiyorsun? Ya abi ya. İğrenç. Oynayamıyorum. Ya sabır. Ya abi.
Evet, nasıl işler?
Çok kötü. Hep kaybediyorum.
Allah mı? Ay. Hadi ben gidip geliyorum, bekle, ben bir tur açıp koşup geliyorum.
Arkadaşlar bizler. Ay. Arkadaşlar ben oynayamıyorum ya. Bir şeyler yap. Mesela ben de figür bozayım. <laughs>
Her name is John Cena.
Ne diyorsun lan? Arkadaşlar figürü değiştiriyoruz. Aynen figürünü. <laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi düzgün oynamaya çalışacağız. Dur. Dur lan. Şey yap. Neydi lan? Bunun ışığını aç. Hıyar. Işığını aç.
Ne şunu niye?
Işığını aç. Göremiyorum.
Okey. Al.
Hepsini aç.
Hayır. Al.
Oynayamazsam seni döveceğim. Arkadaşlar bir de olsun. Kolay diyorsanız ölürsünüz. Ay. Bu ne? Arkadaşlar yani oyun kolay değil o kadar da. Oradan gülenleriniz vardır.
Net vardır. Ah.
Mesela böyle öldüm gülenler vardır. Ahmet de dolaşıp dolaşıp duruyor.
Bir de ileride ölüyormuşum.
<laughs> Tam bitirecekken ölüyor. <laughs>
Ay! Ya abi nasıl oradan atlıyorum ya? Göremedim.
Oha! Taş attım.
Arabanın içine ettim.
Hayır. Arabanın şurasına değdi bak. Attım. Çiu. Bak şuraya değil.
Aa, oyun çöktü. Ha, ay. Ay.
En yukarı doğru atabilecek.
Arkadaşlar oyuna alışmaya çalışıyorum da tablet kayıyor.
İlk defa dışarıda video çekiyoruz.
Aynen. Devim burada öldüm. Aha! Aa! Ama oraya kadar geldim. Portaldan geçtim ama uçamadım ya. Burada bir de dikenler götüme girdi ya. Arkadaşlar ben oynamıyorum ya. Çok iğrenç oyundu ya. O portala geri giremeyeceğim ya. Abi al sen oyna ya. Oynayamıyorum. Sinirim bozuldu.
Ben de demiyorum bari.
Arkadaşlar şu an Ahmet oynuyor. Ve muhteşem bir atış. <laughs> Aynen çok güzel atıyor.
Ya yavaş yavaş tıkladım.
Arkadaşlar Ahmet çok coşarsa ölürsünüz. <laughs> Yani nasıl diyeyim yani. Ahmet pro oynarsa bilmiyorum. Hiçbir.
Ay!
<laughs> Aynen çok.
Oğlum elimi okutmuyor ki. Elimde şey yapmıyor elime bak.
Aynen çok güzel oynuyorsun.
O yüzden şöyle şöyle yapacağım. İki parmak kullanacağım.
Dur.
Oraya geldiğim anda iki parmak.
Arkadaşlar Hasan geldi. Ay mal Hasan.
Ne yapıyorsun?
Videonun içine ettim. Arkadaşlar Hasan geldi. Patlıcanlı domates.
Salatalıklı domates.
Ya sus ya.
Video kaç dakika oldu lan?
Arkadaşlar 8 dakika. Şu an 8 dakika. 9 dakika olacak da sesi çok.
Ne oluyor lan? Tamam 10 en fazla 13 çekeriz ya. 15 falan bilmiyorum.
Arkadaşlar 13 dakika sonra ölüyoruz. An direkt öldüm.
Seni gebertirim ha.
Ya Allah'ım.
Sen niye geliyorsun bir de? Arkaya yok.
Ne yapalım?
Biz bir dakika kalsın.
Arkadaşlar Ahmet arkada küfür ediyor, öldüm.
Hayır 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 hayır. Yürü.
Arkadaşlar Ahmet kardeşini dövüyor.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar Hasan küfür edecekmiş.
Aynen aynen aynen. Bu arada size ben size gösteriyorum. Hasan Hasan çok fena gidiyor hatta. Sen bana mı koyacaksın ha?
Ya! Arkadaşlar ben oynayamıyorum yani. Arkadaşlar Hasan geliyor. Su deyip kaçıyor.
Ben oradan hemen hızlı yaptım ki siz. Hasan bulaşma be. Videonun içine ettim. Kaç dakika oldu?
Arkadaşlar şu Hasan'ı linçleyin. Yorumlarda Hasan'ı linçleyin.
Tamam neyse ya.
Arkadaşlar ana. Hasan'ı yorumlarda linçleyin yani.
Dur. Dur dur.
Laf atın.
Yani hemen. Hadi.
Dövün lan.
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi videoyu kapatıyorum. Kendinize nasıl bakıyorsunuz bakın.
Hoşçakalın. Ben geldim lanetliyim arkadaşlar ben.
<laughs> Neyse hadi hep birlikte videoyu kapattım diyelim.
Görüşürüz. O yüzden Hasan taş atın.
Hadi 3, 2, 1.
Allah belanı kapattı.
Videoyu kapattım. <laughs>